Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeni iki kutu açılışımız olacak. Bunlardan bir tanesi Dynamic marka YouTube Stand. Diğeri ise ön selfie ışığı, yani güzel fotoğraflar çekebilmemiz için e, yeni bir popüler cihaz diyebilirim. İlk olarak onunla başlayalım. Kutumuzu açtığımız zaman ilk olarak karşımıza ürünümüz geliyor. Mavi renkte gördüğünüz gibi gayet şık bir ürün. İçerisinden kullanımı ile ilgili bazı bilgiler veren bir kağıt. Ardından e, şarj için kullandığımız bir kablo. Bu şekilde arkadaşlar. Ağırlığı kırk sekiz gram arkadaşlar. Onun haricinde verebileceğim bilgilerden e, iki yüz miliamper bataryaya sahip iki watt e, şarj girişi bulunmakta. Arkasında gördüğünüz gibi bir butonla açıp kapatıyorsunuz. Bu şekilde de telefonunuzu yerleştiriyorsunuz. İlerleyen süreçte göstereceğim. Buradan birinci kademe bu şekilde bir defa bastığımız zaman bir, ikinci kademe ve üçüncü kademe olarak üç e, aralıkta ışığımızı yükseltip alçaltabiliyoruz. Derecesine göre kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Evet, şu şekilde normal telefonlarımızın kullandığımız şarj girişi mevcut. Taktığımız zaman orada bir ışık yanacaktır. Şarj bittiği zaman kırmızı ışık vardır. Şarj dolduktan sonra ışık söner ve kullanabilirsiniz. O anlamda gayet kullanışlı bir ürün diyebiliriz. Özellikle de e, selfie çekmeyi seven kişiler için gayet kullanışlı diyebilirim. Evet, kenara alalım. Evet arkadaşlar, ikinci kutumuz Dynamic marka YouTuber Stand. İkinci kutu açılışımızla devam edelim. Evet. Kutumuzu açalım. Evet, çıkaralım. Bu bayağı biraz ağır bir yapıya sahip. Gerçekten de çelik ve e, alüminyum ve plastik kaplama olduğu belli. Kutumuzun içerisinde başka bir şey yok. Sadece telefonumuzu sabitleyeceğimiz bir aparat bulunmakta. Onu da biraz sonra yerine takacağız. Kenara koyalım ve standımızın bir açılışını yapalım, çıkaralım. Bakalım nasıl, ne kadar bir uzunlukta. Evet. Bu şekilde ağır ağır açalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar malzemesi paslanmaz çelik ve alüminyum ve plastik karışımı. Dynamic markayı görüyoruz. Lambamızın üzerinde ağır bir yapıya sahip ürünümüz. Buraya telefonumuzun takacağımız aparat alanımız burası. Bu şekilde takıyoruz. İsterseniz takarak devam edelim.
Ürünümüzün çıkardık aparatı. Bir deneyelim. Nasıl, sert mi? Evet, sert biraz. Çıkaralım. İlk etapta bu aparatı takarak arkasından tekrar takalım ve sabitleyelim. Evet, buradan bu şekilde sabitliyorsunuz arkadaşlar. Gayet kaliteli ürün gerçekten, yani beğendim. Beğeneceğinizi umuyorum. Bu arada arkadaşlar U S B ile güç sağlıyor. beş watt e, girişi var. yirmi dört adet L E D ışığı bulunmakta içerisinde. üç renk bulunmakta ışıklarda. Bunları birlikte göreceğiz. Güç kablosunun uzunluğu ise arkadaşlar yüz elli santim. Evet, bu şekilde açalım bakalım. Evet. İsterseniz naylonlarını bir çıkaralım. Demirin ve plastik kaplamasını görelim. Evet, şu şekilde çıkaralım naylonlarını. Evet, geri çektik. Lambamızın üzerindeki naylonu da çıkarttık. Kenara alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalın ve ağır bir yapıya sahip olan bir metal, gayet güzel. Oynatın, yani istediğiniz yere oynatmak rahat o anlamda, fakat ağır, kaliteyi hissediyorsunuz o anlamda. Kenara bu şekilde aldık. U S B demiştik, gördüğünüz gibi girişi U S B. İster bilgisayarınıza ister powerbank'ınıza takarak kullanabiliyorsunuz. Gayet güzel bir yapıya sahip. Ee, gördüğünüz gibi bir kumanda yardımıyla, e, renkleri geçişi, açma, kapama ve, e, artırarak azaltma, ışığı azaltma ayarlarını yapacağımız zaman powerbank'ımızı çıkaralım. Evet. U S B'mizi takarak başlayacağız. Fakat evet, iki diş şarjımız var. Yeterli olacaktır. Evet, takar takmaz ışığımız yandı. Gayet güzel bir renkle birlikte başladık diyebilirim. Kumandamıza bastık. Yandı. Tekrar kapattık. Ee, şu anda kapalı olduğu için tuşları test ediyorum. Ben de sizle birlikte açtım arkadaşlar. Evet, aşağıdaki tuş açma kapama ve gördüğünüz gibi renk değiştirme. üç adet renk geçişi olduğunu söylemiştik zaten. Azaltma işlemini yapıyoruz ışığımızın. Arttırma işlemini yapıyoruz. Hepsi çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet güzel. Bundan sonraki videolarımızda ışığı kullanarak daha kaliteli videolar çıkarmaya çalışacağız diyebilirim. Evet. Öbür ürünümüzü ışık altında nasıl görüneceğine bakacaktık. Fakat gerek yok. Evet. Ürünümüzü kapattık.
Masamıza ve herhangi bir yere mandallayarak kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde de ışık değerlerini, yani azaltma, arttırma işlemlerini ayarlayabiliyorsunuz. Beyaz renk, kırmızı renk, yani güneş rengi diyebileceğimiz sarı renk daha doğrusu, ışıklarla birlikte ayarlayabiliyorsunuz. U S B'mizi taktık, tekrar sıklaştırdık. Telefonumuzu bu şekilde yerleştiriyoruz. Alttaki mandalı da masamıza ya da herhangi bir yere sabitledikten sonra rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Telefonunuzun herhangi bir çizme yapmıyor. Bu arada öbür ürünümüzü ön selfie ışığımızla göstermiş olalım. Şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Arkasındaki ışığa bastınız. Bu şekilde yüzünüze beyaz renkli ışığıyla birlikte e, ayarlamayı yaparak fotoğraflarınızı rahat bir şekilde çekebiliyorsunuz ve gayet güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmiştirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.